Sayı örüntülerinin kuralını ve örüntüdeki eksik ögeyi bulalım.
Emre, bana bebek kıyafeti seçmeme yardım eder misin?
Bebek kıyafeti mi?
Evet. Annem bir arkadaşına hediye etmek için bebek kıyafeti seçmemi istedi.
Anladım abla. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben sana kıyafetleri göstereceğim, sen beğendiğini söyleyeceksin. Ben de beğenirsem anneme göstereceğiz.
Tamam abla, hadi başlayalım.
Bunlardan hangisini beğendin?
Şunu beğendim.
Ben de onu beğenmiştim. Annem bebeğin 9 aylık olduğunu söylemişti. Seçtiğimiz kıyafetin 9 aylık bebek için satılıp satılmadığını kontrol edelim. Yaş grubu 3, 6, 9, 12, 15 ay. Tamam, bebeğe uygun beden de var. Annemi çağırabilirsin Emre. O da beğenirse hep birlikte sipariş veririz.
Emre'nin ablasının söylediği sayıları yan yana yazalım. 3, 6, 9, 12, 15.
Sayılar arasında nasıl bir ilişki var?
Sayılar 3'ten başlayarak üçer üçer artıyor.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.